Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz yazmama çok harika, yazmamla da uyumlu olabilecek bir model göstereceğim. Modelimizin çimenlerini buradaki yeşil ipimle yapacağım. 383 numara altın başak bir ip kullanacağım çimenleri için. Turuncu renkte bir ipim var. 47 numara turuncu çiçekleri için. Şöyle yine böyle kahverengi sarı tonlarında Yabalı marka bir ipim var. Bunun da renk numarasını hemen söyleyeyim. 610 numara Yabalı. Şu şekilde de bir beyaz ipim var. Bunun da daha doğrusu krem tonlarında. Bununla da renk katacağım yine modelimize. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ikişer zincir çekerek ben tığlamamı yapmıştım arkadaşlar. Şimdi bu yaptığım tığlamanın üzerine başlayacağım modelimi. Bir kez baş alıyorum ilmek aldıktan sonra. İlk tığlamamın altından giriyorum. Tutuyorum ilmeğimi kaçırmadan. 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Baş almadan bu yaptığım trabzanın dolandım. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki tığlamanın altından girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 5 tane zincir çektim. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. 2 2 şeklinde çıktım. 5 tane zincir çektim. Battım. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, yandaki kutuya girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 5 tane zincir çektim. Baş almadan bu trabzanı da kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. 2 2 şeklinde çıktım. 5 tane zincir çektim. Trabzanımın altından girdim ve kapattım. Burada 5 tane başlangıçta kirpikli trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Çok küçük bir örümcek olacak. Çok büyük olmayacak. Bir tığ batlık mesafe kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Modelimizin arka tarafını çeviriyorum. Burada örümceğimizin tepesinden giriyorum. Burada bir yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Şu şekilde yuvam önde kalıyor. Bir kez baş aldım.
Battım buradaki yuvadan biraz uzunca önce bir, sonra 2, 2 şeklinde çıkarak bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Baş almadan trabzanımın arasından girdim ve kapattım. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 6.yı büyük yuvamdan giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı yuvadan tekrar giriyorum. Uzunca önce bir kez, sonra 2, 2 şeklinde çıkarak trabzanımı oluşturdum. Şöyle birazcık yazmamızı toplayalım. Görüntümüz netleşsin. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın da arasından girdim. Burada da bir kirpik oluşturdum. Yine buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 6. sık iğnemi büyük yuvamdan girdim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Baş almadan tekrar trabzanın arasından girdim. Yine buradan aşağıya 5 tane sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemi yaptım. 6. sık iğnemi büyük yuvamdan girdim. Bir tane zincir çektim. Bir tane diğer örümceğim kadar bir örümcek yapıyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir kez baş aldım. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Üçüncü tığlamamın altından giriyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanı dolandım. Kirpiğimi yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki kutucuğa girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Bir zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu şekilde ara çimenimi 5 ya da 6 tane yapmayı düşünüyorum ben. Siz daha fazla da yapabilirsiniz.
Ara çimenlerim bu şekilde olacak. Bir zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım, yandakine girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Baş almadan trabzanımı kapattım. Bir zincir çektim, bir kez baş aldım. 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. 3 6. Siz dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz arkadaşlar trabzanlarınızı. Verdiğim sayılara göre aynı şekilde devam ediyoruz. Anlamadığınız bir nokta olduğunda videomu birazcık geriye sarıp bakabilirsiniz. Ben hemen buraya bir iki tane daha çimen yapıp üstünün modeline geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben çimenimi iki tane daha arttırdım. Şimdi hemen sizlerle çiçeğimizin yapılışına geçelim. Burada ilmeğimi oluşturdum. Bu modelimizin ön tarafı arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Modelimizin arka tarafını çeviriyoruz. Arkasından başlayacağız modelimize. Burada ilk yaptığımız 5 zincirlik yuvamızdan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Baş almadan ortadaki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de burada zincir çekiyorum. Bu sefer aynı yere giriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Yandaki tepeye giriyorum. Bu şekilde. Şu şekilde bir görüntü elde ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip modelimin ön tarafını çeviriyorum. Baş almadan yaptığım 8 zincirlik yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Baş almadan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Baş almadan girdim. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Burada bu şekilde 6 tane taç yaprak oluşturuyoruz arkadaşlar. 5'er zincirlik 6 tane taç yaprak yapıyoruz. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 6. taç yaprağımı oluşturdum bu şekilde. Bir sık iğne ile ortadaki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Baş almadan buradaki yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Baş almadan yine aynı yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere girdim. Burada da yine 6 tane taç yaprak yapıyorum.
Bu dördüncü, beşinci ve altıncı. Altıncı taç yaprağımızı da yaptık. Tekrar yandaki yuvaya bir sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. 4 oldu. 5. 6.'yı yaparken buradaki ilmeğimizin arkasına doğru alıyorum. İlmeğimizdeki ip arkasına bırakmak için. Bir tane de zincir çekip buradan ipimi kesiyorum. Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle düzelterek göstereyim ben. Modelimizin son hali, bitmiş hali bu şekilde. Ben diğer çiçeklerimi de ara verdiğimde tamamlamıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yalnız ben aradaki boşluğu 5-6 tane bırakırım diye düşünmüştüm. Ama tekrar çimenlerimi çoğaltırken 8 tanenin daha uygun olabileceğini düşündüğüm için ara çimenini ben 8 tane bıraktım. 8 tane kirpikli trabzan yaptım arada. Bu şekilde gayet de güzel oldu. Ben çok beğendim modelimizi. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama da bırakıyorum. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de tümü olarak işaretlerseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.